Merhaba. Sınav başarısı için kendi filmini izlemeye ve yeniden yaratmaya hazır mısın? Hazırlandığın sınavlarda o kadar çok emek veriyorsun ki doğal olarak başarı senin hakkın. Kendine bir hedef belirleyip hedefine ulaşmak için bir yıl veya bazen 2 yıl boyunca sürekli ders çalışıyorsun. Sen en iyisini hak ediyorsun. Hedefini belirledin, çalışmalarını yapıyorsun ve hayaller kurup inanarak yoluna devam ediyorsun. Şimdi kimsenin seni rahatsız etmeyeceği sessiz bir ortamda ister otur, ister uzan. Yavaşça gözlerini kapat. Derin bir nefes al ve yavaşça ver. Her nefeste bedenin yavaş yavaş gevşiyor. Şimdi tekrar derin bir nefes daha al ve yavaşça ver. Yüzün, boynun, omuzların, kolların, ellerin, bacakların ve ayakların iyice gevşiyor. Kalbin huzur içinde, sessiz ve dingin, kendi ritminde atıyor. Şimdi kendini bir sinema salonunun önünde hayal et. Kapı açılıyor. Önünde 3 basamaklı aşağı doğru inen bir merdiven var. İlk basamaktan iniyorsun ve derin bir nefes alıp etrafına bakıyorsun. Etraf sessiz ve loş bir aydınlık var. Tekrar derin bir nefes daha al. Ve şimdi nefesini verirken ikinci basamağa in. Etrafındaki o kırmızı koltukları gör. Ve son bir kez daha derin nefes al. Yavaşça ver ve bir basamak daha iniyorsun. Artık salondasın. Senin için özel ayrılmış olan koltuğa doğru ilerliyorsun. Kendi koltuğunu bulup oturuyorsun. Salonun ortasında sadece sen varsın. Güvenli, sessiz ve huzurlu bir ortamdasın.
Perde yavaşça aydınlanıyor ve orada kendini bir sınavda görüyorsun. Zihnin biraz karışık, kalbin hızlı hızlı atıyor. Filmde izlediğin sen biraz kaygılı ve endişeli. Ellerin terlemiş, ya başaramazsam, ya yapamazsam, ya cevaplar aklıma gelmezse gibi cümlelerin seni daha çok kaygılandırdığını izliyorsun. Ama unutma, bu sadece bir film. Bir zamanlar yaşadığın bir duygunun, bir anın filmi. Bu filmi dışarıdan bir seyirci gibi izliyorsun. Ve artık bu sahnedeki sen olmak istemediğinin farkına varıyorsun. Bu halinle vedalaşma vakti geldi. Şimdi koltuktan yavaş yavaş kalk, salonun arkasına doğru film makinesinin olduğu yere merdivenlerden yukarı doğru çıkıyorsun. Film makinesinden filmi çıkar ve hemen yanındaki çöp kovasına filmi yavaş yavaş at. Çöp kovasının içinde mor alevler arasında o film rulosu yavaş yavaş yok oluyor. Endişelenme. Mor alev sadece seni kaygılarından kurtarıyor. O geçmiş olumsuzluklarını tamamen dönüştürüyor. Güvendesin. Bütün kaygıların o film rulosu ile birlikte yok oluyor. Şimdi içinden sessizce tekrar et. Eski halimi serbest bırakıyorum. Hemen makinenin yanında yeni bir film rulosu seni bekliyor. İşte bu film senin gerçekliğin. Makineye takıyorsun ve yavaş yavaş koltuğuna dönüp yerine oturuyorsun. Ve perde, film başlıyor. Perdede yine kendini görüyorsun. Bu sefer bambaşka bir sen ile karşılaşıyorsun. Yüzün sakin, omuzların dik, gözlerin pırıl pırıl. Daha özgüvenlisin. Elinde kalemin ve zihnin berrak.
Sorular sana adeta gülümsüyor. Her bilgiyi hatırlıyorsun. Doğruları kolayca buluyorsun. Zaman seninle uyum içinde akıyor. Her cümlede güven, huzur ve başarı var. Şimdi içinden ya da yüksek sesle kendine tekrar et. Ben bu sınava hazırım. Zihnim açık, kalbim sakin ve güçlü. Soruları kolayca çözüyorum. İhtiyacım olan tüm bilgilere sahibim. Kendime inanıyorum. Çünkü çok emek verdim, çok çalıştım ve bütün bilgilere hakimim. İhtiyacım olan tüm bilgiler zihnimde, ihtiyaç doğrultusunda açığa çıkıyor. Ben bilgili ve başarılıyım. Perdedeki o güçlü haline bir kez daha bak. Ne kadar da kolay ve hızlı çözüyor soruları, değil mi? O kişi sensin. O güven, o huzur, o bilgelik senin içinde. Oturduğun yerde derin bir nefes daha alıyorsun ve film bitiyor. Oturduğun yerden kalk, salonun kapısına doğru ilerle. Şimdi yavaş yavaş merdivenlerden çıkacaksın ama unutma. Artık o film senin gerçekliğin oldu. Tekrar derin bir nefes al. Özgüvenli bir şekilde birinci basamaktan yukarı çık. Şimdi ikinci basamaktan yukarı ve son kez derin bir nefes daha al. Üçüncü basamaktan yukarı doğru çık ve kapının dışına adımını at. Daha özgüvenli, daha başarılı, zihnin açık ve berrak bir şekilde son bir kez daha derin bir nefes al.
Ve yavaşça verirken sinema salonunun kapısı arkandan kapanıyor. Artık istediğin zaman gözlerini açabilirsin. Yeni hayatında, gireceğin tüm sınavlarda artık daha başarılı olabileceğini biliyorsun. Sen başarının kendisisin. Sen özgüvenlisin. İhtiyacın olan tüm bilgiler sende var. Yeni hayatında başarılar dilerim. Sevgiyle kal.